Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten tarihin en enteresan olaylarından bir tanesiyle birlikte karşınızdayım. Bu kadar da iddialıyım gerçekten. dört yüz video bir yana, bugün konuşacağımız konular bir yana. Neden bu kadar iddialıyım? Çünkü sosyal medyada ilk olarak Enes Batur'un yatak odasından olduğu söylenen storyler paylaşıldı. Bu storylerde Enes Batur yatağında çıplaktı ve bir hanımefendi storyler çekiyordu. Bugün öncelikle bu olayı, ardından Ecenaz Üçer'in yeni sevgilisi olarak gösterilen ve birlikte kartopu oynadıkları, işte o kişinin Ecenaz Üçer'e bere takması vesaire storylerini konuşup bu olaya, Ecenaz Üçer'in yeni sevgilisi olmasına Enes Batur'un tepkisi olarak gösterilen olaya bakacağız. Gerçekten çok enteresan bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli arkadaşlar. Hemen abone olun. Biz şimdi videoya gidiyoruz. Sizler de abone olup hemen gelin. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu videonun içerisindeki bilgiler ilk olarak bana Enes Batur fan sayfaları tarafından atıldı. Onların bana bu bilgileri atmasından sonra ben de kendi araştırmalarımı yaptım ve hepsini bir bütün haline getirdim. Bugün de bütün bu olayları konuşacağız. İlk olarak isterseniz Enes Batur'un yatak odasından olduğu söylenen story ile başlayalım. Bir story bir hanımefendi tarafından sosyal medyada paylaşıldı. İsmini, cismini, kim olduğunu vermeyelim. Fakat bu hanımefendi bu story'yi paylaştıktan sonra Enes Batur hayranlarını engellemeye başlamış teker teker. Yani Enes Batur fan sayfalarının bana söyledikleri bunlar. Hanımefendinin paylaşmış olduğu story'de Enes Batur sol tarafta yatağında çıplak bir şekilde duruyor. Tamamen bir çıplaklık var mı değil mi orasını bilmiyoruz. Çok da ilgilendirmiyor ama belden yukarısı çıplak ve sonrasında bir story paylaşıyor. Ezel şarkısıyla paylaşmış olduğu story'yi hep birlikte bir izleyelim, sonrasında tekrardan gelelim. Bu video hızlı bir şekilde sosyal medyada yayılırken insanlar Enes Batur'un yatak odasının dili olsa da konuşsa, ah bu yatak odası ne kızlar gördü, Ecenaz şu anda ne yapıyor tarzında birçok yorum yaptılar. Ha, ben bu yorumlara biraz uzağım, daha farklı düşünüyorum ama olabilir, herkesin kendi fikridir. Bana bu videoyu atan Enes Batur fan sayfalarına bile bu video üzerinden konuşmak, peşinen karar vermek ya da yorum yapmak çok yanlış olur dedim. Arkadaşlar gerçekten buzdağının görünmeyen bir kısmı olabilir. Video bambaşka bir şekilde olabilir. Oradaki Enes Batur'dur değildir. Evet, bence de Enes Batur'un yatak odası ve oradaki Enes Batur.
Ama bunun üzerinden konuşmak, yorum yapmak biraz bana yanlış geliyor. Ha, neden mesela story'yi paylaşan hanımefendi Enes Batur fan sayfalarını engelliyor? Kötü bir şey mi söylediler? Soruları mı onu bunalttı bilmiyorum ama belki de onun da kendince haklı sebepleri olabilir. Ama böyle bir story attıktan sonra on beş milyon seveni olan bir insanın hayranlarını da bilgilendirmek, bir şey söylemek, en azından da engellememek gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Enes Batur'un yatak odasından dışarıdaki karları Ezel şarkısıyla story atan hanımefendiyi ben biliyorum. Ama Instagram hesabı gizli, hem de bu videonun içerisinde isminin olmasından yüzde doksan dokuz ihtimalle rahatsızlık duyacaktır. O yüzden de sizlere söyleyemiyorum ya da daha da fazla hararetlenip Instagram'ına bir yığılma olmasın diye söyleyemiyorum. Ama sosyal medyada bu video hızla yayıldıktan sonra ben de bu videonun içerisinde buna yer vermek istedim. Önemli bir konuydu ama üzerinden çok da konuşacağımız şeyler yoktu. Özel hayat kısmına girdiği için şöyle yapıyoruz. Öyle bir caps var ya böyle. Böyle yapıyoruz yani Enes'in özel hayatı. Mesela diğer konumuza gelecek olursak biliyorsunuz ki Ecenaz Üçer Enes Batur trafik kazası geçirdikten sonra onunla bir fotoğrafını paylaşıp Enes'i ne kadar çok sevdiğini, ne kadar yakın arkadaş oldukları ve iyi dileklerin bulunduğu bir paragraf yazmıştı. Ama bu postu Instagram hesabı üzerinden kaldırdı ya da arşivledi. Ama Enes Batur'la olan diğer fotoğrafları duruyor. O yüzden içiniz rahat edebilir. Kavga etmediler ya da herhangi bir farklı bir şey yaşanmadı. Ama Ecenaz Üçer geçtiğimiz günlerde İstanbul'da kar yağışı olduğunda arkadaşlarıyla birlikte kar topu oynuyordu. Sitenin içerisinde kaybolduğum storylerini hepiniz bilirsiniz. O sırada bir erkek arkadaşı, bakın sevgilisi demiyorum, erkek arkadaşı Ecenaz'da sohbet halindeydi ve kafasına bere geçiriyordu. Bu story'de fazlasıyla konuşuldu ve Ecenaz Üçer'in yeni sevgilisi olarak adlandırıldı. Ama o kişiyle Ecenaz Üçer Instagram'dan takipleşmiyorlar bile. O yüzden de sevgilisi mi değil mi şu anda net bir bilgi yok. Ama bir rivayete göre, iddialara göre Enes Batur, Ecenaz Üçer'in yeni sevgilisini bu şekilde paylaşmasından sonra, daha doğrusu Ecenaz Üçer'in sevgilisi olduğu iddia edilen kişi bu şekilde storyler paylaştıktan sonra Enes Batur Twitter'dan verdiğimiz fazla değerlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız diyerek bir tweet paylaştı. Enes Batur'un paylaşmış olduğu bu tweette Ecenaz Üçer'in yeni sevgilisine tepki olarak gösterildi. Bana soracak olursanız eğer Ecenaz Üçer'in sevgilisi ise o kişi evet olabilir. Ama Ecenaz Üçer mesela neden kazadan sonraki postu kaldırdı? Yani diğer postlar duruyor Enes Batur'la olan. Koronayı atlattıkları mesela ya da yılbaşında Mert Eren Bülbül'le olan fotoğraf duruyor. O yüzden de Enes aralarında herhangi bir şekilde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama bir şeyler olduğu çok belli. Çünkü olaylar inanılmaz enteresan bir şekilde ilerliyor. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde de yalan makinesinin içerisinde benden daha önce hoşlandın mı, beni kıskandın mı, biz sevgili miyiz tarzında birçok soru vardı. Garip mimiklerle cevaplar verildi ve o da fazlasıyla kafaları karıştırmıştı. Bu son yaşanan olaylarda cabası oldu.
Gerçekten inanılmaz enteresan. Arkadaşlar öncelikle ben bütün bu yaşanan olaylardan sizlerin haberinin olmasını istedim. O yüzden de bugünkü videonun içerisine bu iki konuyu dahil ettim. Aslında iki konuyu birbirine bölüp iki farklı video yapabilirdim ya da daha farklı şekilde de sizlere söyleyebilirdim. Ama son yaşanan olaylar bunlar, tamamından haberiniz olmasını istiyorum. Ben Ecenaz'a yazdım. Ecenaz eğer bana bir şey söylerse ben size onu söylerim. Ama şu anda bizim kendi gözümüzle gördüğümüz araştırmalarımız ve sizlerden gelenler bu şekilde. Zaten olayın aciliyetini de odanın karanlığından anlayabilirsiniz. Akşam videoları biliyorsunuz ki acil toplanma konseyi olarak değerlendiriliyor. Ama siz bu videoyu üçte izliyorsunuz. Yani ben üçte paylaştım. Siz kaçta izliyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar inanılmaz enteresan olaylar. Olaylar mutlaka gelişecektir. Daha da farklı şeyler olacaktır. Ama şu zamana kadar olan bütün olaylar bunlar. Olaylar geliştikçe ben zaten sizlere bunları söyleyeceğim. Tabii ki de bunları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olup yandaki bildirimleri açmayı unutmayın. Olaylar sürekli yeni bir şey kazandıkça ben sizlere bunları anlık olarak söyleyeceğim. Bundan da hiç merakınız olmasın. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Tuğkan YouTube. Çünkü buradaki bilgiler oradan geldi. Orada çok güzel bir şekilde konuşuyoruz. Hep birlikte dertleşiyoruz ve tartışıyoruz. Oraya da sizleri bekliyorum. Çok güzel bir videoydu. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Her zaman enerjik kalıyoruz değil mi?